Merhaba arkadaşlar. Farklı yüksekliklerde bir nevi baraj sistemiyle kilitlenen kapaklarıyla su seviyesini yükseltip alçaltan göletlerle geçilen Panama Kanalı düz dünyanın en iyi kanıtlarından biridir. Bugün bu konuyu ve kanıt olacak delilleri sunacağız. Gemilerin Atlantik Okyanusu'ndan Pasifik Okyanusu'nu geçebilmesi için bulunan çözüm doğayla uyumlu olacak şekilde tasarlanmış. Su seviye farkı kapakları açılıp kapanan havuz sistemiyle geçilmiş. Okyanuslarda sefer yapan büyük gemilerin içi su ile doldurulan 3 ayrı havuzdan aşamalı olarak deniz seviyesinden yaklaşık 28 metre yükseltilerek dağların arasındaki bir göle çıkartılması, küçük gölde bir müddet ilerleyen geminin okyanusa çıkışı için başta yapılan işlemin tersinin yapılarak su seviyesini kademeli olarak düşürülmesiyle havuzlardan geçerek diğer okyanusa varabilmesi düşüncesi çözümün adı olmuş. Her biri diğerinden yaklaşık 10 metre daha yüksek su tutma özelliğine sahip olan bu havuzların genişliği 32 metre, uzunluğu ise 294 metre olarak tasarlanmış. Panama Kanalı toplam uzunluğu 78 kilometredir. Toplam kanal uzunluğu ise 30 metre yükseklikte olan gölde dahil edildiğinde 40 mil yani yaklaşık 65 kilometredir. Yapılan işlem ise toplamda iki etaptan oluşuyor. Önce Atlantis Okyanusu'ndan gelen gemi iki kanal su kanalı vasıtası ile yaklaşık 20 metre yüksekliğe çıkarılıyor. Daha sonra buradan göl yüzeyine çıkış için yaklaşık 8 metre daha yükselen gemi göl ile aynı seviyeye geliyor. Gemi seviyesini bozmadan göl üzerinde Pasifik Okyanusu'na kadar ilerliyor ve bu sefer gemi 28 metre yükseklikten çıkışta yapılan havuz sistemi ile aynı şekilde kademeli olarak 28 metreden Pasifik Okyanusu'na indiriliyor. Şimdi gelelim işin ilginç yanına. Eğer dünya küre olsaydı eğim olmak zorundaydı. Panama Kanalı toplam 78 kilometre ve eğim düz dünyaya ve kanalın çalışma prensibine göre yoktur. Peki dünya gerçekten küre olsaydı bu sistem nasıl çalışacaktı? Şimdi hemen 78 kilometrede olması gereken eğimi hesaplayalım. Okyanus seviyeleri baz alınacağından H0 yani bakış mesafesi 0 olarak alınır.
Uzunluğumuz ise 78 kilometre. Sonuca bakarsak 477 metre eğim olması gerekirdi. Oysa ki yük gemileri kademeli olarak 28 metre yüksekliğe çıkartılıyor ve göl üzerinde belli kilometre yol aldıktan sonra gemiler Atlantis Okyanusu'ndan Pasifik Okyanusu'na kavuşmak için aynı yöntem ile tekrar 28 metre aşağı indiriliyor. Oysa ki küre olsaydı dünyamız ilk kademeden itibaren yaklaşık 300 metre aşağı inmesi gerekiyordu. Demek ki neymiş? İşlem iki tarafta da aynı olduğundan, okyanus farklılığı olmadığından eğim yokmuş. Şimdi soruları alabiliriz küreci arkadaşlarımızdan. Aranızda bu durumu açıklayabilecek varsa yorumlara belirtsin arkadaşlar.